Dindirmə yar yar ağladar səni. Dindirmə yar yar ağladar səni. Dəli çoxaldı, dəli könlüm bana.
Kaplan galiba.
Ananı bacını karını kızını ölmüşünü götünden sikerim amına koydumun evladı. Emanlıkta ananı sikerim, ben grubunda ananı sikerim amına koydumun yetmesi. Ananızı hilal takınızı götünden sikerim amına koydumun evlatları. Ananın burunu kırımın oğulları. Ananızı bacınızı sikerim hilal takına yarrağımı saplarım. Ananı tangasını alır kaçarım amına koydumun evladı. Ananın amına bomba atarım, ananın amını gümletirim amına koydumun evladı. Ananın amına fareyi fırlatırım, ananın amına kasa fırlatırım, ananın amına bomba fırlatırım. Ananın amına bağısı fırlatırım amına koydumun evladı. Hilal tağına ikiye bölerim yarramla hilal tağını ikiye bölerim amına koydumun evladı. Battal Gazi'nin kılıcını alırım, ananın kellesini keserim amına koydumun evladı. Tarkanın kurdunu ananın amına salarım amına koydumun evladı. Dejavu olan diyeceksin, kaplan diyeceksin, ananı bacını öldürünü götüne sikerim amına koydumun evladı. Ananın amına koyarım amına koydumun evladı, amına koydum bu çocuğu. Portakal ağacından düşüp geberen ananı götünü sikerim amına koydumun evladı. Mezarcı ananı mezarın içinde sikerim amına koydumun oğlu. Ananın mezarına işler kaçarım amına koydumun evladı. Ananızı bacını karınızı kızınızı sikerim amına koydumun oğulları. Kendi grubunda yarrak yiyorsun amına koydumun çocuğu. Sıkın basanır beslerim ananı sikerim amına koydumun evladı. Android telefonuma dahi kafa tutamıyorsun, ananı bacını sikerim amına koydumun evladı. Android telefonumu dahi basamıyorsun, bacını verelim amına koydumun oğlu. Ananızı bacınızı ölmüşünüzü sikerim amına koydumun evlatları. Yapma. Ananın amına bu atarım, ananı bacını karını kızını ölmüşünü tekmelerim amına koydumun evladı. Android telefonumu dahi bastıramıyorsun, ananı bacını siker yerim amına koydumun çocuğu. Bacını babamı yaparım, ananı bacını sikerim, ananı bacını yaparım, ananı bacını döverim, ananı bacını sikerim, ananı bacını sikerim amına koydumun oğlu. Ananı götünde sikerim, kendi grubunda yarrak yiyorsun amına koydumun çocuğu. Kimseler yenemez, kimseler basamaz ulan beni. Ananı sikerim, her zaman bir numara amına koydumun oğulları. Kaplan her zaman bir numara lan. Buradan Çakır kardeşime en aşağısından far veriyorum lan. Annenin amcını yalarım, ananın burnunu kırarım orospu evladı. Ananı bacını karını kızını ölmüşünü tokatlarım amına koydumun çocuğu. Bacının var ya amına yarrak saplarım, ananı bacını karını kızını sikerim lan senin. Annenin amcına yarrağımı sokarım yarrağımı. Ananın burnuna işerim, ananın götünü başını dağıtırım lan mezarcı. Siktir git. Çar kanka, kapat videoyu, yeter bu kadar seks.